Kızlar söyledi anne, bir hazırlanmış, giyinmiş ama.
Yani dün gece öyle gelen kendi değilmiş gibi hala gideceğim diye tutturdu.
Nereye gideceğini söylemiş mi?
Ay nereye gidecek? O kızla buluşmaya gidecek. Yani ciddi bir önlem almak lazım. Yoksa bu işin sonunu iyi görmüyorum ben.
Reyhan müsait misin?
Tabii buyurun.
Hadi sen gelme. Gidin. Haydi.
Ay biz de gelseydik yalnız.
Meryem.
Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsun?
Aslı'ya gitmem lazım.
Dün gece gittiğin yetmedi mi? Kimseye haber vermeden onca yolu o yağmurda, çamurda gittin. Kendine niye eziyet ediyorsun be kızım?
Söz vermiştim Aslı'ya.
Bak hepimiz aynı acıyı yaşıyoruz. Melike senin kızınsa benim de yeğenim. İstiyorum ki ailecek bugünlerde birbirimize destek olalım. Bu acıyı birbirimiz için hafifletelim. Ama sen takılmışsın bir kızın peşine öyle gidiyorsun. Ve bu sana hiç iyi gelmiyor.
Neden anlamıyorsunuz beni? Tam tersi. Bana iyi gelen tek şey Aslı. Siz neden buna inanmak istemiyorsunuz? Neden siz hepiniz bu kadar rahatsızsınız bu durumdan?
Gel kızım gel. Kızım, ben seni anlamıyor değilim. Anlıyorum. Sen o kızı seviyorsun. Onunla bağ kurmak istiyorsun. Ama Melikem başkaydı. Bir başkasını onun yerine koymak ona haksızlık olmaz mı? Mesela ben halası olarak onun yerine kimseyi koyamam.
Keşke onu benim görebildiğim gözle görebilsem Figen abla.
Neymiş bu kızda senin görüp de bizim göremediğimiz?
Bazen, bazen onun gibi konuşuyor biliyor musun? Onun gibi bakıyor. Saçıyla onun gibi oynuyor. Hiç portakal yemezken Melike gibi portakal yemeye başlamış. Kendi söyledi bana. Melike'nin küçükken çok sevdiği bir şarkı vardı, hatırlar mısın? Hani hep onunla dans ederdi. Acemi Balık. Aslı ameliyattan sonra sürekli o şarkıyı dinlemeye başlamış. Tesadüf olamaz bunlar. Mucize gibi bir şey bu Figen abla, anlamıyor musun? Ben ona sarıldığımda Melike'nin kokusunu duyuyorum. Yemin ederim kızım gibi kokuyor.
Garip geliyor değil mi bu söylediklerim? Yaşamasam ben de inanmazdım. Anlatsalar böyle şey olamaz derdim. Ama oluyormuş Figen abla. İnan bana oluyormuş. Melike Aslı'da yaşıyor derken boşuna söylemiyorum bunu. Ben annesiyim onun. Biliyorum.
Reyhan bak kızım.
İnanmıyorsunuz siz bana. İnanmıyorsunuz.
Ben gözümle gördüğüme inanırım. Sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Çok acı çeken bir anne. Sırf bu yüzden kendini inandırmak istediğin şeye inandırmaya çabalıyorsun. Çok zor. Biliyorum. Ama biz yanındayız. Buradayız. Bırak sana yardım edelim.
Eğer bana yardım etmek istiyorsanız lütfen Aslı ile olan ilişkime karışmayın. Her dakika, her saniye onunla olmak istiyorum ben. Onunla vakit geçirmek istiyorum, onunla yemek yemek istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Her anımı onunla geçirmek istiyorum.
Bu olacak şey mi kızım? Ha? Onun bir annesi var, bir ailesi var, bir hayatı var. Oldu olacak, Aslı'yı alalım bizim eve, birlikte yaşayalım demek istiyorsun.
<laughs> Evet, evet, evet. Tam olarak bu işte ne kadar güzel olmaz mı?
Olmaz. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bak kızım, bak çok şey yaşadın, yoruldun. Senin öncelikle bir kendi kendine kalıp sakin sakin düşünmen lazım. Hatta diyorum ki böyle bir süreliğine bir yere mi gitsen?
Hayır, hayır. Hiçbir yere gidemem. Aslı'dan uzakta olmak iyi gelmez bana.
Ya bir hava değişikliği sana iyi gelecek.
Hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Yarın çiftliğe git istersen. Ha? Herkesten uzak, sessiz, sakin. Böyle temiz hava. Bir bakarsın, bir toparlarsın oraları. İstersen sonra kalırsın biraz daha. Sen bana diyorsun ya, Aslı bana iyi geliyor. Ben de sana diyorum ki biraz uzaklaşmak sana iyi gelecek.
Tamam. Dediğiniz gibi olsun. Ama kalmam, akşama dönerim.
Tamam, nasıl istersen. O zaman ben her şeyi ayarlarım. Sen hazırlığını yap. Ama hiç olmazsa bugün Aslı'yla falan bir görüşme. Anlaştık mı? Ha.
Hiç iyi değil, hiç.
Ha işte. Yoksa ben niye çırpınayım ki o kadar?
Ne oldu anne, niye öyle dedin? Nesi var, ne dedi?
Ya deli deli konuşmalar, el alemin kızını Melike gibi düşünmeler, onun yerine koymaya başlamış.
Onu diyorum işte. Yoksa niye endişeleneyim ki ben? Değil mi Emel'cim? E, ne var peki aklınızda? Ne düşünüyorsunuz?
Neyse ki çiftlikte kalmaya ikna ettim. Oraya gidince de bir şekilde orada kalmaya ikna edilecek.
Orada kalsın derken ne kadar kalacak mesela?
Bu Aslı'nın saçmalığı son bulana kadar.
Anneciğim yani ya son vermezse, vazgeçmezse ne olacak?
O zaman eve dönemez. Ömrü billah kalır çiftlikte. Ara şu abini de ver bana.
Tamam Yaşar. Gelmemiz kesinleşti. Sen çiftliği hazırla. Gülnaz'la alışveriş de yapın. Bir iki hafta kadar kalınacakmış gibi düşün. Tamam, sağ ol.
Vay. Ne olmuş olabilir de senin gibi bir işkoliğin yolu tatile düştü.
Ne diyorsun Aras?
Yaşar'la konuşmuyor muydun? Yok çiftliği hazırla. Hı?
Senin evde olup bitenlerden haberin yok tabii, değil mi? Sen böyle herkesi kendin gibi gamsız hissettiğin için tatile gidiyorlar diye düşünüyorsun.
Aydınlat o zaman. Neler oluyormuş evde?
Sen bence bunları kafana takma, eğlenmeye devam et. Biz hallederiz.
Abi annem çağırıyor.
Tamam, geliyorum.
Ben de geliyorum.
Çiftlik işini hallettim anne. Yarın sabah erkenden götürebiliriz.
Ne oluyor? Nedir bu çiftlik mevzusu?
Ya yengem dün gece kaçıp kızın evine gitmiş. Kimseye de haber vermeden. Annem çiftliğe gönderelim dedi bir süre.
Ben dün gece bayağı geç döndüm, o yüzden bilmiyordum da. Yani kimse görmedi mi çıktığını?
Biz o kısımları çoktan geçtik Aras Bey. Şimdi işi gücü bırakıp sizin bilgilerinizi mi güncelleyelim? Çok da umursuyormuşsunuz gibi.
Ama merak etme. En az senin kadar umursuyorum. Hatta o kızı sizden uzak tutmak için bayağı uğraşıyorum.
Gerçekten çok merak ediyorum neler düşünüyorsun. Hangi dahiyane planını devreye soktun acaba?
Bence o kadar merak etme, senin kafan basmaz.
Sen önce bir anlat bakalım bana.
Ya yeter. Bir de sizin kavganızla uğraşamayacağım. Metin, yarın sabah sen götür Reyhan'ı çiftliğe.
Tamam anne.
Figen anneciğim, Metin'in götürmesi şart mı? Yani çok çalışıyor, yoruluyor. Bir şoför falan götürse.
Şoförle giderse kalmak istemez. E oradakiler de baş edemez. O yüzden birinin ikna etmesi lazım. Metin yapar.
Ama şimdi yani Reyhan'ın gözüne perde inince Metin'i bile görmüyor ki.
Meryem.
Ee, ben Reyhan ablaya bakayım.